Basın toplantımıza hoş geldiniz değerli basın mensupları. Hocamızdan genel bir değerlendirme rica edeceğiz. Sonra soru cevap kısmına geçeceğiz. Buyurun hocam.
İyi akşamlar. Aldığımız sonuç kötü bir sonuç. Hem üzgünüm hem de kızgınım çünkü 4 gollü bir mağlubiyet, 2 gol atsak bile bizim adına utanç verici. Evet, oyun ilk bölümünde 20-25 dakikalık bölümünde hücuma çıktığımızda kaptırdığımız top sırası rakibi karşılamadan uzaktan yediğimiz 2 gol şok gol olabilir ama her ne olursa olsun oyun disiplininden kopmadan daha etkili ataklarla rakibe etkili olabilirdik, gol de bulabilirdik. Rakibin direnci arttı. Onun da tabii çekinceleri vardı ama motivasyon daha üst seviyeye çıktı. Hücum etmemize rağmen, bazı pozisyonlar bulmamıza rağmen golü bulamadık. Rakibin de kontraya çıkışlarını da cevap veremedik. Çünkü o tip cevap vermek için daha agresif, sert oynamak gerekiyordu. Rakip bizden fazla daha istediği için maçı kazandı. Bizim için kötü bir akşam oldu.
Sorusu olan var mı basın mensuplarından? Bugün Bey buyurun.
Hocam Sabah Gazetesi Gülşen Yıldız. Geçtiğimiz sezon burada 4-2 skorla kazanmıştınız. Bugün 4-2 tabii futbolun içerisinde bunlar var. İkinci devreye çıkarken Chamberlain açısından değişikliği yaptınız. Sanki 4-4-2'ye dönüş gibi olmuştu. Çift forvetle oynadınız. Bugün işler ilk devre ayrı, ikinci devre ayrı. Neden yolunda gitti?
Şimdi şöyle söyleyeyim, yani sahaya çıktığımızda kazanma hırsıyla çıktık. Herkes de o havayı hissediyorduk. Öyle düşünüyorduk. Zaten biz her deplasmanda da sahada öyle düşünüyoruz. Ama maalesef iki maçtır Türkiye'de deplasmanda çok yumuşak kaldık. Yani oyunumuz rakibin her çıkışında hiç cevap vermedik. Hücuma çıktığımızda kaptırılan top dönüp hemen gol yiyoruz. Yani 2-2, 4-2 olan maçta da yine baktığımızda rakibin yine çok rahat çıktığı pozisyonlar var. Oysa rakip oraya hapsedip rahatlıkla gol pozisyonları bulduk, bulabildik daha fazla. Gol de bulabilirdik ama oyun disiplinden kopmalar vardı. Bireysel oynamalar çoğaldı. Rakipten top kazanma isteği yok oldu. Çok disiplinsiz bir oyun oldu. Ama dediğim gibi buna rağmen yine netice değiştirilebilirdi ikinci yarı. Üçüncü gol de yine geçen maçta ne kadar dikkatsiz, dağınık olduğumuzu gösteren bir tablo. Yani bizim geçen de söyledim. Yani duran topta yemediğimiz golleri iki maçta yedik. Aynı hataları yaptık. Aynı oyuncu, aynı pozisyonda hata yaptık. Ki rakip savunmada kalıp gelmediği pozisyonda korner de yaptırdık. Yani oyunumuzdaki dikkatsizliğimiz, yediğimiz ilk iki gol sonrasının da etkisi ama etkilenme ne olursa olsun bu şekilde bir sonucu kabul etmem mümkün değil. Bunun tabii oyun olarak karşılığı sonuç mağlubiyet ama utanç verici de bir durum ortaya çıktı. Çünkü rakip Daha kontrollü oynamaya çalışırken, kontratağa çıkmaya çalışırken buna izin vermememiz gerektiğini hep konuşmuştuk ama maalesef yapamadık onu. Oyuncularda söylenecek bir şey yok. Hep bu tip şeylerde söylüyorum. Elinden geleni yaptı, yeterli mi değil mi onu değerlendiririz, değerlendireceğiz. Ona göre kararlar alacağım. Ama şunu da söyleyeyim. Beklentim, tercihlerim düşündüğüm gibi çıkmadı. Yani ben bugünkü oyuna iyi başlarken ki öyle düşünüyorum, hücuma gittiğimizde rakibi çıkartmayan, orada gol pozisyonu bulan bir takım olmak isterken rakibi her kaptırdığımız toptaki gereksiz top kaybı sonrası baskı yapmamak ve rakibin çıktığında rakibin hatanın golle sonuçlanması yani bizim gibi büyük takımda olmaması gereken bir durum. İlk 3 golü düşünürsek yani hiç öyle gol yiyeceksek zaten hiç oynayamayalım. Hiç çalışmaya da gerek yok. Oyunun son bölümünde oyun kurmadan uzun toplarla attığımızda bulduğumuz gollerle o zaman biz onu da tercih ederiz. Ama bu futbol adına bizim futbolumuz değil. Bugün yanlışların fazla olduğu oyun olarak özellikle söylüyorum. Bir maç oldu. Üzgünüz.
Başka sorusu olan var mı?
Hocam, taraftarın tepkisini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Taraftar kaybettiğin zaman tepki gösterir.
Yani yönetim istifa anlamında.
Yönetimle ilgili bir konu yok. Yönetim şu anda oyuncularla ilgili bir sorunu yok. Transfer yapılmış, bitilmiş. Bu tip konuşmalar, bu tip davranışlarla ilgili yani sadece takıma, kulübe zarar verir. Yani şimdi yönetim istifa edecek de bunu önceden beri aynı şey yani işte İstanbul'da da var. Yani ne olacak yani yönetim istifa ettiği zaman yeni bir yönetim gelecek, kongreye gidecek. Yani şimdi şu andaki eldeki oyunculara ne yapacağımızı düşüneceğiz. Diğer konulara benim girip de şunu böyle yap, böyle yap demem doğru değil. Ama ben şu anda bizimle ilgili, takımla ilgili onu rahatlıkla söyleyebilirim. Bizim oyuncuların yönetimden beklediği bir şey yok. Çünkü her şey gereğinden fazlasını yapılıyor. Ben şimdi de söyledim. Herkes, çalışanlar, personel de yönetim de her türlü gayreti gösteriyor. Bütün şey sahada benim ve oyuncular üzerinde, sorumluluk da benim üzerimde. Yani yönetimle ilgili bir konu olacağını düşünmüyorum.
Hocam, bu yenilgi Beşiktaş hedeflerinden saptırır mı?
Hayır ya şöyle, hedefimiz belli yani bizim yerimiz şampiyonluğu oynamak. Evet, 6 maçta kaybedilen 8 puan bizim için doğru değil ama bu her zaman olabilecek. Seri yapmak gerekiyor. Biz seri yapmak için çıktık sahaya. Pendik maçında, bu maçta, Trabzon maçında 8 puan kaybettik. Şimdi önümüzdeki maçlar var. Böyle yarışta bitti, her şey bitti işte yönetim gitti, hoca gitti, oyuncu gitti, işte lig bitti. Bunlar zaten <laughs> yani onların işin kötü olması için işi körükler, tam tersine burada ayağa nasıl kalkacağımızla ilgili bir durumumuz var. Pes etmek yok. Aynı oyuncuların çok daha iyi oynayacaklar.
Çok daha iyi oynamak zorundalar. Oynamadıkları zaman zararlarını artık onlar ve ben çekeceğim. Yönetimle ilgili değil bu. Camia ile ilgili değil. Çünkü camia da sahaya geliyor, destek oluyor. Taraftar her zaman yanımızda. Oyuncuların da bizim de hiçbir sorunumuz yok. Sadece futbol oynama adına en iyi futbol oynamamız gerekiyor. Sahadaki sağ hakem veya başka işte ne bileyim hava, bunlar mazeret olarak gösterilmeden oynama. Dedim ya bugün yani oyun olarak işte yediğimiz golü, iki golü o şekilde yemesek işte hücum ediyoruz, gol yedik. Hücum ediyoruz, gol yedik. Üçüncü golü duran toptan yedik. Yani rakip size hani bir üstünlük sağlayarak yapmadı ama bunu iyi yaptı. Bunu geçen daha önce de yaptık. O zaman deplasmanda direnççi, savaşçı oynamadığımız zaman kaybediyorsak bunu yönetime veya başkasına değil, elimizdeki bulunan durumu değerlendirip düzeltmek bizim işimiz.
Bir de Mert'in gollerde hatası var mıydı hocam?
Nasıl?
Mert'in.
Ya gol yedikten sonra santrafor'dan da bu tip şey, santrafor'da da hata var, orta sahada da var, kalecide var, herkeste var.
Bir tane gol oldu yani.
Yani bende de var. Tercihlerim buysa yediğimiz golde hata. Yani hatayı birine mal edip işin içinde çıkamayız. Futbolda hatalar oynuyor. Hata yapmışsa biz daha erkenden goller atsaydık maçı yine alabilirdik.
Başka sorusu olan var mı?
Tamam mı? Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam.
İyi akşamlar.